Sayın Başkanım, değerli müdürüm, Ataşehir Belediye'mizin düzenlemiş olduğu 6. Ataşehir Tiyatro Festivalimize hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bizlere bu imkanı sağlayan değerli başkanımız Sayın Battal İlgezdi Beyefendi'ye ve emeği geçen tüm birimlerimize huzurunuzda teşekkür ediyoruz.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle Belediye Başkanım Sayın Battal İlgezdi ve şahsım adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Ataşehir Belediye'miz kurulduğu günden bugüne kadar her yıl olduğu gibi bu yılda 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü münasebetiyle altıncısını düzenlediğimiz tiyatro festivali ile yaklaşık 16 oyunla çok zengin içeriği olan bir programla sizlerle karşı karşıyayız. Ataşehir Belediyesi kurulduğu günden bugüne kadar gerek sanata, spora, kültüre, sağlığa yönelik yapmış olduğu projeler, yaşama geçirmiş olduğu projelerle zaten bilginiz dahilinde. Günümüz Türkiye'sinde mevcut siyasal iktidarların sanatı yok saydığı, ucube dediği, bir bir kültür merkezlerini kapattığı bir Türkiye'de biz sanatı rehber edindik, sanatla yolumuza devam ediyoruz.
Sen benim kardeşimi bu evde istemiyor musun?
Ya yok, niye öyle bir şey? Sadece çalışıyorum. Bana karışmayın, ne yaparsanız yapın.
Ben sana küstüm enişte.
Al.
Aman bırak kızına küsmeyi. Gel.
Oğlum Cem, sen de kalk git odanda yat ya. Ne böyle yatıyorsun burada malak malak? Cem. Şuna bak ya.
Sabahtan beri annemlere sardın olmadı, sıra bana mı geldi baba?
Hayır oğlum, evin bereketi kaçacak, günah.
Anlamı pek de çözülmemiş bir Orta Anadolu türküsü.
Aman aman bırak anlamı çözülmesin, öyle kalsın. Ay müzikte daha üst ritimler lazım. Muz, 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 çiğdem, muz, muz, herkese muz, muz, muz.
Ay baba sana ne oldu kız? İçine ağaçlar kaçmış babama.
Başımda ağladı, gözümde ağladı, ben sana ceylan.